Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domates çorbası hazırlayacağım. üç tane domates, bir tane soğan, dört diş sarımsak. Domatesleri, soğanları dilimleyelim. Dilimledikten sonra fırın tepsisine dizelim. Üstüne yarım çay bardağı zeytinyağı gezdirelim. Tuz ekledikten sonra fırına verelim. Bu şekilde çorbamız çok lezzetli oluyor. Unu kavuralım. üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı eridikten sonra üç yemek kaşığı un ekleyelim. Un kokusu çıkana kadar unu kavuralım. bir yemek kaşığı salça ekleyelim. Tekrardan kavuralım. iki su bardağı soğuk su ekleyelim. Tekrardan karıştıralım. Domateslerimiz közlendi. Kabuklarını soyalım. İnşallah bu tarifi beğenirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Domatesleri çorbamızın içine boşaltalım. Kaynar su ekleyelim. altı su bardağı su ekledim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Kıvamı çok güzel oldu. iki çay bardağı süt ekleyelim. Krema da kullanabilirsiniz. Tekrardan karıştıralım. Kaynamaya bırakalım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Karabiber sevenler karabiber de kullanabilir. Servis yapalım. Kaşarla servis yapabilirsiniz. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.